Javelin'in üreticileri Lockheed Martin ve Raytheon, Polonya'da tanksavar füzesi üretmek üzere Polonyalı üretici P G Z ile bir anlaşma imzaladı. Lockheed Martin, Polonya'da Javelin tanksavar füze sistemlerinin üretimi için bir anlaşma imzalandığını duyurdu. Şirket tarafından verilen bilgilere göre ortak girişim kapsamında P G Z ile Raytheon ve Lockheed Martin beraber çalışacak. Ukrayna'daki savaşın başlangıcından bu yana Javelin füzeleri Rusya'nın ağır zırhlı güçlerine karşı başarılı olarak dikkatleri üzerine çekti. Javelin'in geniş çaplı başarısı ve artan küresel gerilim sisteme yönelik talepte bir artışa yol açtı ve özellikle Avrupa'daki envanter talebini gelecekte desteklemek amacıyla üretimin arttırılmasına karar verildi. Raytheon'un Javelin Program Direktörü Andy Amaro bu anlaşmayla birlikte Polonya endüstrisinin Javelin ortak üretimi konusundaki yerleşik beceri ve uzmanlığından yararlanmak için bir dizi fırsat elde edeceğiz. Javelin'a olan talebin artmasıyla birlikte bu yeni üretim anlaşması küresel Javelin teslimini desteklemekte hayati bir rol oynayabilir açıklamasında bulundu. Sistem otuz saniyenin altında bir sürede konuşlandırılabiliyor ve ateşlenmeye hazır hale gelirken yirmi saniyenin altında bir yeniden doldurma süresine ve nişancının hedefi otomatik olarak takip etmesini sağlayan fırlatmadan önce kilitlenme komutuna sahip. Ateş et ve unut özelliği ateşleyici devreye girdikten sonra ve hedef vurulmadan önce ateşleme ekibinin hızlı manevra yapmasına olanak tanıyor.